Sana bana bir şey olabilir, bu ürüne bir şey olmaz abla. Param olsa da ben alsam. Yerde parça 10 lira, 10 lira abla, 10 lira. Yaz geldi, can geldi, tezgaha kalite geldi ablacığım. Herkese selamlar. Bendeniz Mustafa Özkellekci ve az önce duyduğunuz sözlerin hepsinin geçtiği alan. Pazarda bile bu fiyata bulamayacağınız bir ürün getirdim bugün arkadaşlar. Varlığında hiç ihtiyacımız yok gibi davranıp da işimiz düşünde lan burada bir şarjlı vidalama olsaydı ne güzel olurdu diyoruz ya. Heh, işte tam da o üründen arkadaşlar. Ferm marka akülü vidalama seti. Kutusunu da şöyle size göstereyim. Çok tatlı bir logo rengi var. Portakal rengi, böyle turuncu, içinde lacivert detayları var. Ferm yazısı böyle içine yerleştirilmiş. Konumuzun bununla hiçbir alakası yok. Arkadaşlar bu gördüğümüz alet tam olarak 119 TL. Yani bugün nalburdan gittiğiniz alelade aldığınız bir tornavidanın fiyatı bile 25-30 TL civarlarında. Adamlar bunun için bir tane şarjlı matkabını koyuyor. Uçlarını koyuyor. Hatta gönderdikleri kutu bile teneke abi. Vallahi helal olsun. Çok heyecanlıyım performansı hakkında. Gerçi birkaç tane video izledim. Az çok bir bilgim var ama canlı canlı bunları deneyimleyip sizlere de göstermek için sabırsızlanıyorum diyebilirim arkadaşlar. Başta şu jelatiniyle gelen kısımdan bunu bir kurtaracağım arkadaşlar. Aa, çok tatlı soyuluyor ya. Evet arkadaşlar, tekrar göstereyim şöyle. Vallahi güzel. Arkasından bir tane şöyle hemen kutunun içinde garanti belgesi çıkıyor. Şu şekilde size göstereyim. Garanti belgesini bir kenara attıktan sonra hemen şu arka yüzeyinde önce bir size göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde hangi bölümün ne işe yaradığını yazmışlar. Manyetik yuva diyor. LED ışıkla çalışma imkanı var sanırım. Ufak bir ışık kaynağı var içinde. Sağ ve sol olarak switch varmış. Onu değiştirebiliyormuşsun. 3.6 voltlukta bir şarjlı matkapmış arkadaşlar bu. Ve kompakt design diyor. Açıyorum izninizle. Baksana abi, hala inanamıyorum ya. Şu ambalajın 119 lira olduğuna hala inanamıyorum. Evet, içi şu şekilde bizi karşıladı arkadaşlar şimdi. Bunlar neymiş bakalım bakalım. Evet arkadaşlar, içinden tam 3 adet kullanım kılavuzu çıkıyor ki oldukça da kalın yapraklı. Kağıda da bu kadar zam geldiğini düşünürsek vallahi bunlar nereden para kazanıyor ben çok merak ediyorum ama üzümü niye bağını sorma diye de bir kelimeyi boşuna etmemişler zamanında büyükler. Evet, bunları da bir kenara koyuyorum. Baba gözüktü abi. Abi şunu şimdi şöyle size göstermek istiyorum ya. İçi sanat eseri gibi değil mi ya? Matkabı, şarj kablosu, uçları. Evet arkadaşlar, şimdi içinden çıkanlara sırayla bakacağız. Hemen göstereyim arkadaşlar. Bir adet micro USB şarj aleti çıkıyor. Oh be! Yani sonunda pratik bir şekilde bu olaya döndük abi. Değilse adaptör kafası değil. Sonunda artık her yerde bulabileceğin, her çekmeceden çıkabilecek bir kabloya aletlerin şarjı bitiyor. Yok adaptörü diyor, yok adaptörün şarjı. Bu öyle değil abi. Takıyorsun, kafa rahat. Bunun böyle olmasını çok beğendim. Şöyle iki tane kallavi uç çıkıyor arkadaşlar. Uzun uç çıkıyor. Oo bak bu güzel.
Bir tane uzatma ucu çıkıyor abi. Hani böyle uzun derin yerlere erişmek isterseniz şarjın uçlarını bunun ucuna takıyorsunuz ve o şekilde kullanıyorsunuz. Bu da güzel. Onun dışında adamlar sadece kablo göndermemiş. Özür dilerim ya. Ulan kardeşim biz o kadar keko muyuz demiş ya. Sadece kablo göndereceğiz. Biz bir Apple mıyız demiş ya. Ne yaparız? Biz adama şarjın adaptörünü de göndeririz demiş. Helal olsun lan. Hemen içindeki uçlarını da şöyle göstereyim arkadaşlar. Hatta hepsinin böyle kodu falan da var. Oğlum bana şuradan bir S11'i ver. Oğlum bana oradan bir PH2'yi ver falan. Yani bu şekilde uçları da var. Uçlar ne kadar kaliteli onu bilmiyoruz tabii ki. Çok üst düzey bir kalite beklemiyorum açıkçası uçlarda. Ama gayet gününüzü kurtaracak, işinizi görecek çeşit çeşit uçlar mevcut. Uçları nasıl yapıyorsun abi? Örnek veriyorum. Getiriyorsun abi şu boşluğa lap diye zaten manyetikli böyle kendi kendini bak. Şak diye çekiyor. Bunu bu şekilde takıyorsun. Veya bir yerlere uzatma yapmak istiyorsun. Yani derin bir yere, uzun bir yere girecek. Yine alıyorsun abi bunu buradan uzatma kafasını geçiriyorsun bu sefer. Bunu bunun ucuna takıyorsun. Ne oluyor sana? Magnum gibi oluyor abi. Bu arada Hollanda ürünü arkadaşlar. Zaten kapağın başında da Hollanda diye yazıyor ama üretim yerleri Çin. Ondan dolayı artık yapacak bir şey yok. Yani Hollanda kalitesi iş gücüyle birleşti. Zaten onun dışında çeşit çeşit burada başlıklarımız var ve bir adet de neyimiz var abi? Başrolümüz var, tabancamız var, şarjlı matkabımız var. Şşş. Çok tatlı lan, minicik. Bak ışığı da yanıyor. Şöyle göstereyim. Işığı da yanıyor ve oldukça da güzel bir şekilde ele oturduğunu söyleyebilirim. Şöyle yakından göstereyim size de. Arkadaşlar dış yapısı böyle silikonumsu bir havası var. Yani sanki tırnağınızla böyle çizseniz çizilir, ezilir gibi ama oldukça kaliteli bir his verdiğini söyleyebilirim. Benim çok hoşuma gitti. Yani kesinlikle böyle dandik bir ürün hissiyatı yok. Bu %1 milyon garanti yani. Şimdi arkadaşlar bu aleti bu tuttuğumuz yerin altından, yani şöyle göstereyim. Şu kısımdan micro USB ile şarj edebiliyoruz. Şarj etme süresi de kitapçığında yazdığı kadarıyla 3 ile 5 saat arasında oluyormuş. Ne kadar süre peki şarjı gidiyor soracak olursan da o konu hakkında bir bilgi verilmemiş. Henüz ben de deneyimlemediğim için bir şey söylemek istemiyorum. Bu senin ne kadar sert yüzeylerle çalıştığınla alakalı. Çünkü örnek veriyorum, sonuçta basit bir tahta kolay bir şekilde girer, daha az güç harcar. Ama örnek veriyorum sen cevize çakmak istersin. Ceviz daha zordur. Motoru daha çok zorlar ve daha çok şarj eder. Daha çok biter. Birinde 100 vida sıkarsın, birinde 20 vida sıkarsın. Sanırım onlar da bu yüzden net bir şey söylemek istememişler. Ama zaman içerisinde kendini zaten gösterecektir. Çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şarjlı matkabın arkadaşlar şu yüzeyindeki turuncuya bastığınız zaman geri aktif oluyor. Şu yüzeyindeki turuncuya bastığınız zaman da ileri sıkma aktif oluyor. Bir de bunların orta kısmı var. Çıt çıt diye. Orta kısmında geldiğiniz zaman da ışık yanıyor arkadaşlar. Hemen şu üst tarafta göreceğiniz gibi iki tane led boşluğu var. Örnek veriyorum. Şu an neyde? İleride. İleride olduğu zaman basıyorum. Hemen geriye alıyorum. Bastığım zaman Ne yaptı? Gerideki led ışığı yanmaya başladı. Bu şekilde kafanızda karışmamış oluyor. Hem lan bu şimdi geride miydi, ileride miydi diye. Bastığınız anda sana led göstergesinden onu gösteriyor. Oldukça ince ve güzel düşünülmüş. Hele ki bu fiyata çok çok güzel düşünülmüş arkadaşlar. Abi 120 lira dediğimiz para 8 dolar para yapıyor. 8 doların içerisinde bu kadar kitapçık, adaptörü, şöyle uçları, teneke kutusu, kutusu bile kaliteli. Yani bunu sen deseler ki sana 350 lira. Niye 350 diye sorgulamazsın mesela. Dersin ki abi adamlar
Hollanda malı baksana. Tutuşu güzel, kalitesi güzel gibi, kutusu bile güzel dersin.
mantıklı gelir. 119 lira olunca ihtiyacın yoksa bile al abi dursun kenarda gibi bir havası var cihazın. Şimdi bu kadar konuştuk ama tabii ki bu cihazın yaptığı işlevine bir şeyleri sıkmak, vidaları bir yere sokmak arkadaşlar veya sökmek. Bununla alakalı ufaktan şimdi testlerimize geçelim. Bir şeylerin içine girelim. Evet arkadaşlar, öncelikle şöyle bir kereste var elimde. Gördüğünüz gibi bakalım bu keresteyi ne yapacak, delebilecek mi? Böyle bir vida kullanacağım bunun için. Keresteme geldim. İleri tuşunu aldım. Hadi baba. Oha. Ah. <laughs> Vida da biraz şeymiş, diğer taraftan çıktı. Madem çıktın dur bakalım. Sonuna kadar gideceğim mi? Diğer alttaki suntayı deleceğiz. Hem onu delerim dedi, hem seni delerim dedi. Ah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kerestenin içinden gayet güzel bir şekilde geçti. Hatta öteki taraftan da çıkarttı. Bu arada ben bunu şarja takmadım. Yani direkt geldiği şarjla yapıyoruz şu anda. Bunun da etkisi muhakkak ki vardır. Şarjını fullleyince daha da güzel performans verecektir diye düşünüyorum onu. Şimdi de sökelim. Oo erkek. Vallahi <laughs> çok güzel söktü. Çok güzel de çaktı arkadaşlar kereste için. Şimdi keresteyi bir kenara koyacağım. Şimdi burada zorlanacağını düşündüğüm bir parça var. Bir kütük var arkadaşlar. Yani bu bildiğimiz, şuradan yandan belli oluyor mu bilmiyorum da bu bildiğimiz kütük arkadaşlar. Yani ağaç parçası, dekorasyon amaçlı falan filan da kullanılıyor ya. Aynen. Ne ağacından olduğunu bilmiyorum ama şöyle bir kütük var. Şimdi bunu deneyelim. Bunu yapamayabilir açıkçası. Özellikle bu şarjda çok emin değilim. Bakalım. Evet, ileri tuşunu aldık bakalım. Ateş. Zorlanıyor. Bitti. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Acaba şarjı tam olsaydı olur muydu bilemedim. Yani kalan miktarı görüyorsunuz. Tekrar bir zorlayacağım. Her bastığında ince ince biraz daha giriyor.
Artık boşa dönmeye başladı. Evet arkadaşlar. Girdiği şekil şu. Aslında oldukça güzel. Sadece son yapıştırmayı yapamadı. O yapamama sebebi de dediğim gibi şarjın az olması olabilir. Geri sök bakalım. Evet, gayet güzel, net bir şekilde sökümü yaptı arkadaşlar. Şimdi bu sunta bir yüzey arkadaşlar. Böyle parlak, kaplamalı bir sunta. Masayı feda ediyorum. Şöyle bir tane delik açalım bakalım. Hop. Suntanın içinden geçti arkadaşlar. Suntadan yana hiçbir sıkıntı yok. Sunta gayet güzel bir şekilde girdi ve çıktı. Lan kocaman delik açtık ya masaya. Şimdi bir de şöyle daha önce boyanmış bir tane yine kereste parçası var arkadaşlar. Boyalı bir yüzey bu sefer. Boyalı bir yüzeyi deneyelim bakalım. Gayet güzel bir şekilde vallahi çaktı arkadaşlar. Geri çıkartalım. Yes! Performans budur. Vallahi arkadaşlar şimdi genel anlamdaki yorumumu yapacak olursam, yani ne yaptık? Bir tane kereste denedik. Ham keresteyi gayet içinden geçerek deldi. Sunta, yani evimizin %80 %90 her yerinde kullanılan mobilya malzemesi olan suntayı gayet kolay bir şekilde deldi. Tekrardan geri çıkartabildik. Ne denedik daha sonrasında? Bir tane kütük, ağaç kütüğü, yuvarlak dilim kütük denedik. Yani ağacı denedik aslında. Ağacı delmeyi, bu masif ahşaplarda oluyor ya, onun gibi varsayabilirsiniz. Onu da çok minik bir alan kaldı. Yani deldi, girdi ama böyle son dız kısmında kaldı. Şimdi şöyle bir şey de var. Ben bunu hiç şarj etmedim arkadaşlar. Şarj etmediğim için de içindeki güç de birazcık yetersiz kalıyor olabilir. Bunu bir de tam şarj edip öyle denemekte fayda var. Onda da iyi gitti ama hani bir tık kaldı diyebilirim. Onun dışında da boyalı bir keresteyi denedik. Yine onun da içinden geçti gayet rahat bir şekilde. Şimdi bu cihaz neyin cihazı? Bu şu değil arkadaşlar. Ben evi tadilat yapacağım abi. Duvara zıt diye çakayım, zıt diye çıkartayım. Ne bileyim böyle akıllı vida kullanayım, demir doğramalara delik açayım falan. Onun aleti değil bu. Şimdi o amaçla alırsanız yanılırsınız. Bu ne için? Dersin bir yapı marketten demonte bir cihaz alırsın mesela. Zaten %99'u sunta onların. Alırsın, ayaklarını takmak için hemen zınk zınk diye kullanırsın. Veya aynı şekilde bozmak için kullanırsın. Veya bir oyuncağın içini açacaksındır. Elektronik bir cihazın içini açacaksındır. Tornavida yerine hemen bunu alırsın, kullanırsın. Bunlar da gayet güzel iş görür. Gayet güzel bir şekilde vidayı sokartır. <laughs> Sokartır ne lan? Gayet güzel bir şekilde vidayı sokup çıkartır. Ama çok sert cisimlerde sıfırdan delik açma konusunda zayıf arkadaşlar. Haliyle 119 lira, 3.6 voltluk zaten bir canı var. Daha ne bekliyorsunuz yani? Hemen şarja taktığımızda da şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mavi led burada yanmaya başlıyor. Şarjın olduğunda buradan anlayabiliyorsunuz. Çıkarttığınız zaman da hop tekrardan eski haline geri dönüyor. Ürünün bir olumsuz olarak yaklaşabileceğim noktası varsa birazcık ses kısmı arkadaşlar. 69 desibellik bir ses gücü veriyor. Yani çok daha sessiz çalışan modeller var ama hani bu fiyatın yanında bu kısmı ben hiç görmüyorum bile açıkçası. Gerçekten söylüyorum arkadaşlar, bedava bir fiyat. Para verdiğimiz için bedavadan bir tık fazla diyebiliriz. Ama gerçekten aldığınız performansı gördüğünüzde hani lan bedavaya aldığım lafını bence siz de kullanırsınız. Evet, bu video da burada bitti. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız, inşaata başlayıp duvarların içinden geçmemizi istiyorsanız bu videoyu da beğeniyorsunuz ve aşağıya abone ol tuşuna basarsanız bizi çok mutlu ediyorsunuz. Aklınıza takılan bir şey olursa da yorumlarda bundan bahsedebilirsiniz. Aşağıya linkini de bırakırım. Eğer ki kafanıza takılan bir nokta olursa oraya da girer bir bakarsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.